Bas, buldun mu? Bulduysan ver de bana, ben bakayım şunu.
Evet, Mardin'in girişi arkadaşlar bayraklarla donatmışlar. Sanki benim geleceğimi biliyorlardı. Allah vatana millete zeval vermesin. Vatan aşkı bir insan Mardin'e giriş yapınca belediyem, sayın valim böyle bayraklarla donatmış. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu bayrağa can verilir, kan dökülür. Şu bayrağımın güzelliğine bir bakın hele. Mardin ayrı bir güzel ama bayrak daha da güzel. Yağmurlu ve bereketli bir günde giriş yaptık. Beni getiren oğluma ve kızıma teşekkür ediyorum. Hatırları var, ömürleri uzun olsun.